Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arabamızı bitirdik ama videosunu çekemedik. Uzun bir zaman oldu. Şimdi videoya koyacağım ilk çektim hallerinde. Arabanın boyasını yeniledik. İşte ezik yerleri vardı, oraları yaptık. Birkaç detay ekledik. İşte janttır, lastiktir, krom parçalarını siyaha çevirdik vesaire. Ön tamponunda değişiklikler yaptık. Buranın orijinalde altında bir parça vardı. Bunu söktük. Onun yerine ışıklar taktık. Plakamız buradaydı. Onu buraya aldık. Arabayı bir dört buçuk beş santim yükselttik. Bu araçlarda torsiyon var arkadaşlar. Ekstra bir yay falan almadan torsiyon ayarıyla yükselebiliyor. Bu da yandan gösterelim. Gördüğünüz üzere. Arabayı dört buçuk santim torsiyonla da yükselttik. Jant lastik de birazcık yükseklik kattı. Arabanın rengi de böyle bir hologramlı renk gibi. Mesela şimdi açı buradan mor. Şöyle baktığınız zaman gördüğünüz üzere yeşil oldu. Üstünü krem yapmıştık. Zaten bunların bir önceki videolarda vardı kayıtları. Şu parçaları siyah detay olarak değiştirdik. Kasamızın içini yeniledik. Paslandığı için, paslanmalar olduğu için zehirli astar uygulaması yaptık. Pütür attık kasanın içine.
Buradaki paslar bu öncekinden geçenler. Şuradaki pislikler, burada pas yok şu an.
Bu bunda oluyor yani, plastik parçada oluyor ama kasaya bulaştırmıyor.
Ona geçtiği için.
Öncesinde bulaştırıyordu.
Şu dibinde çürükler vardı.
Oralara yine bir işlemler uygulayacağız.
Onlara onu onlara.
Gel arkadan da çekelim. Burayı birazcık niye yanaştık? Prezervatif de var burada. Allah kahretsin.
<laughs> Garibanın bir
<laughs> Buraya Ranger yazıları ekledik işte. Bunu düzeltemedik. Yine orijinal halinde kullandık. Bunları siyah boya yaptık.
Yani aslında birçok parçasını değiştirmedik, revize ettik.
Revize ettik evet. Bir tek jant lastiği yeni.
Jantlar, torsiyonlar işte.
Bir de makas küpeleri var arkadaşlar. Şu aradan göstereyim. Kırmızı parça. Bu makasların gerilmesini sağlıyor ve yukarı kalkmasına neden oluyor. Daha çok işlem yapılabilir off-road arabalarında. Ya mesela bunu daha yükseltmek istediğiniz zaman bu kupa ayrılıyor, işte oturduğunuz yer komple şaseden ayrılıyor, kasa ayrılıyor. O içindeki bütün aksamların uzaması gerekiyor vesaire. Gelin abi, arabamızın iç tabanını yenilemiştik zaten. Daha birçok e, yapılabilecek şeyler var. İçinde detaylı bir temizliği vesaire var. Bu arada arabaya cam filmi ekledik. Hemen farkı gördük. Tabii cam filmin en büyük etkisi abi dışarıdan görüntü olarak. Hem kullanırken de güneşte çok büyük olumlu etkileri var. Bir de görüntü olarak da dediğim gibi şöyle baş başa bırakayım abi, çek arabayı bir.
Mekanikte yenilikler yaptık. İşte radyatörü eskimişti, onu değiştirdik. Önümüz kış olduğu için antifriz eklemeleri yaptık. Bakımlarını yaptık, genel bakımlarını. Araba genel olarak temiz bir arabaydı. İşte biz bakımlarını yaptık. Birkaç değiştirmesi gereken trigger seti vesaire onları değiştirdik. Onun dışında dediğim gibi keyifle biniyoruz. on bin kilometre binmişiz yaptığımızdan beri ama fırsat bulup videosunu dediğim gibi çekemedik arkadaşlar.
Peki o sürede ne kadar yıprandınız?
Ya aslında yıpranmayla alakalı değil de seviyorsanız yani uğraşırsınız, yaparsınız. Bunları seven insanlar zaten bir hobi olarak yapabilir. Evet arkadaşlar, size maliyetlerden de birazcık bahsedeyim. Şimdi biz en düşük maliyetlerle yapmaya çalıştık arabayı. En düşük maliyet derken ne demek istiyorum? Biz kendi emeğimizle işte vesaire birçok şeyini yapmaya çalıştık. Ee, kamerayı tutan Burak arkadaşımız, Otonal boya dükkanları var. Gerek onlardan malzeme alarak, gerek ustalık olarak dükkanda söktük vesaire, taktık, boyadık, bir şeyler yaptık. O yüzden maliyetler en düşüğe indirmeye çalıştık bu şekilde. Burada en fazla para harcadığımız nokta lastik ve jantları oldu. Off-road lastikleri biraz pahalıymış. Onu öğrenmiş olduk. İkinci el piyasasında çok bulamadık. Ee, biz bulduklarımız da çok bize uygun değil dediği gibi.
Bulduklarımız işimize gelmedi.
Kendimiz birçok şeyini yaptığımız için maliyetler uyguna çıktı diyebiliriz. Yani boyası ustaya birazcık para verdik. El emeğidir diye. Emeğin karşılığı vardır illaki. Malzeme aldık. İşte malzememiz biraz para tuttu. O da boya Burakların dükkandan aldık yine. Özgür Boya Otonalbur. <laughs> Oradan aldık. Ustamıza birazcık para verdik. Boyayı bu şekilde atlattık. Onun dışındaki işte şu aksesuarlar var ya, üstündeki kromlu bunlar, siyah çelik. Bunları kendimiz yaptık. İşte kasanın içini kendimiz malzeme aldık, boyadık. O da kendiniz alıp yine ruloyla boyadık hatta yani. Öyle bir tabancayla falan da atmadık. Kendiniz de yapabilirsiniz böyle şeyleri. Dediğim gibi bir tek jant lastiğe para verdik. İşte önündeki tamponu kendimiz söktük yani. Onun için ustaya gitmeye gerek yok. Kendiniz sökün. Bir daha geri takın. Yeni vidalarını kullanın.
İlla ki fiyatı değişmiştir de. Bu jant lastiği o zamana kaç para almıştınız?
O zaman elli beş bin mi elli iki bin mi ne tutmuştu jantlı lastik beraber.
Yani elli bin lira en ucuzu değil mi yani? Daha altına zaten bulamadın.
Daha altına bulamadık, yok.
Üstü var ama tatminkarlık olarak e, bence yeterli.
Ama bizi ta, aynen hem asfaltta da kullanabileceğimiz hem de böyle araziye girdiğimizde de gitsin diyebileceğimiz bir jant lastik ebatı oldu.
Yakıtta bir değişim oldu mu bu lastik janttan sonra?
Yakıtta çok fazla olmadı yani bir litre yarım litre kadar falan bir fark oldu. Ama illaki fark ediyor yani lastikler, çünkü bir tanesi oldukça ağır yani orada arabaya ağırlık katıyor. Bir e, farkı oluyor. Bir de şöyle bir de şey de söyleyeyim, torsiyonunu yükselttiğimiz için birazcık konfor kaybı oldu. Lastiklerden dolayı da birazcık Konfor kayboldu. Ama arkada binenlerden abi çok aşırı konforsuz vesaire demiyor. Uzun yolda vesaire rahatlıkla gidebiliyorsunuz yani. Onun dışında dediğim gibi şu lambaları vesaire gittik kendimiz aldık. Cam film yaptırdığımız zaman oradaki ustamız taktı sağ olsun. Hani öyle şey yapmadı. Benim de emeğim olsun dedi, yapayım dedi. Taktı, bağladı falan. Şimdi bu işlerin sonu yok derken ne demek istedik? Mesela tavana bir ışık da ekleyebilirsiniz. Tavana ekstra bir bagaj koyabilirsiniz. Arka kasayı kapatabilirsiniz. Üzerine tenteli bir şey yapabilirsiniz. O yüzden kafanıza bir şey belirleyip o noktaya geldiğinde bitirmeniz lazım artık.
Böyle bir araba bir adam mesela gördü şu an videodan hoşuna gitti.
Hoşuna gitti.
Hoşuna gitti. Ben de bu arabanın yani bunu, bunun gibi değil de buna benzer bir şey yapmak istiyorum dedi.
Evet.
Arabayı kaç paraya alır? Böyle bir şey tanıdığı olmayan biri varsayıyorum. Hani böyle çevresi mevresi yok.
Tanıdığı olmayan birisi, tamam hemen anlatayım abi.
Böyle bir şey yapmak istiyor.
Araba işin piyasasını şu an net bilmiyorum ama üç yüz dört yüz arası değişiyordur. Temizliğine göre değişiyor.
Bu kilometrede tabii biraz zor bulunur.
Bu Bu zor bulunur. yüz otuz binde bu. Bize denk geldi de aldık. Mekanik motor olarak sorunsuz olması bizim için çok avantajlı oldu. Çünkü ona bir maliyet harcamadık. Dediğim gibi sadece radyatörünü değiştirdim. Trigger kayışını falan değiştirdim yani.
Peki üç yüz binde bu araba alınır mı?
üç yüz binde de alınır çünkü Mazda motoru varmış bunlarda. Ee, Japon motoru. Ee, çok güzel de bir motor. Motoru çok sağlam yani güven veriyor. Burak arkadaşımıza veriyorum abi. O da Boto Boya Malboro dükkanları olduğu için fiyatlara daha hakim. Size birazcık boya konusunda fiyat bilgisi, malzeme bilgisi versin. Burak ustamız bize boya hakkında böyle bir bilgi verecek fiyatlardan. Şimdi bir bilgi alacağız senden abi.
Şimdi böyle bir rengi herkes yapmaz. Ben açık söylüyorum. Bak ustalar yapamaz demiyorum. Yapmaz. Biraz uğraştırıcı. Çünkü biz bunu boyarken aşama aşama boyadık. Yani nasıl yaptık? İlk önce şu alt tarafı, alt tarafı önce siyah boyadık. Üstüne sedefini attık. Üstü işte kreme boyadık. Ondan sonra arabayı, arayı boyadık. Hani hep uğraştırıcı, zaman alıcı işler ve fırında da boyamadık aslında biz bu arabayı. Belki herkes fırında boyadık falan zanneder. Biz öyle çok şey bir yerde boyamadık. Detaya geliyorum. İşte kaç para harcarsın, kaç para yaparlar. Şu çift renk olayını. Ben usta olsam, ben şu an biri bana getirse böyle bir arabayı kaç para boyatırsın? İşte benim arkadaşım olduğu için Faruk, ona gibi fiyat vermeyeceğim illaki. Yani yüz liradan kapıyı açarım en kötü şartlarda. İstediği boyaya, kullandığımız malzeme kalitesine göre değişir tabii, onu söyleyeyim. Hani bu söylediğim fiyat orta kalitede bir fiyat.
Buna şey dahil mi abi? Biraz ezik yerleri vardı.
Kaportaya girmem. Kaporta işine girmem.
Kaportası da ayrı bir maliyet.
Hani kaporta için gidecek, onu ayrı hallettirecek. Çünkü kaporta işi bizi bayağı ileri götürdü. Çünkü ezik büzük yerleri var. Uğraşıyorsun, çektiriyorsun, olmuyor. Biz işte kap- bagaj kapağında yalan söylemeyelim. Kaportacıdan şey aldık.
Destek aldık evet.
Destek aldık yani dükkandayken bizim müşterilerimizden biri dedik abi böyle böyle ben yardımcı olurum dedi. Biz orada işini hallederken o da iki dakikada şeyi düzeltti. Hani biz anlamadığımız bir şey çok fazla kaporta. Ha nedir, ufak tefek işte çektirme yerleri olur, onları yaparız. Onlarda yana sıkıntı yok ama ama ağır şeylere giremeyiz.
Ama ağır şeylere giremeyiz diyorsun. O ayrı bir ustalık.
Ya bir de bu arabanın genel hat olarak düzgün bir arabaydı zaten. Yani hatları düzgün bir arabaydı.
Çok uğraştırmadı, ufak tefek ezikler her arabada var. Hani bugün gidin sıfır araba bile alsanız sağa sola illaki ufak tefek gamzeleri oluyor. O düşüyor, bu çarpıyor, elin çarpıyor.
İlla ki abi.
İlla ki eziliyor yani. Ondan yana kaçarı yok. Onlar halledilir. O tarz şeyler halledilir. Ama bir tarz çok dalgalı, kazalı, mazalı onlar biraz kaporta işi. Yani boyacının burada şeyi sınırlı. Yani yüz bin liradan kapı açılır. Ama tek renk yaparsan yetmiş lira.
Normal. Ucuz halleder diyorsun.
Aynen.
Daha altına da bulur belki.
Ben yapacağım diye söylemiyorum ama bak. Yani yaptıracak olursan en düşük maliyeti yetmiş liraya bulursun.
Birazcık daha araştırsa belki daha ucuza bile bulur yani.
Daha ucuza bulur ama ben tavsiye etmiyorum.
İşçilikle para orantılı diyorsun.
Tavsiye etmiyorum.
Teşekkürler abi verdiğin bilgi için.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bu yorumları biz dikkate alıp tek tek okuyoruz. Güzel yorumlar da oluyor. Teşekkür ederiz. Hoşumuza da gidiyor. Bildirimleri açmayı unutmayın. Burak arkadaşımıza da teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Senin söyleyeceğin bir şeyler var mı abi? Sen de söyle.
Abi geri dönüşleriniz bizim için çok önemli. Yani bir beğeni, bir yorum, bu tarz şeyleri yaparsanız mutlu oluruz açıkçası yani.
Tekrardan teşekkür ederiz. Arabamız bu kadardı.
Bu kadar.